Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu üçgende temel kavramlar olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dört dörtlük konu pekiştirme testleri, T Y T matematik, üçgende temel kavramlar birinci test olacak sevgili arkadaşlar. Ya da daha önce yayınlandığı haliyle dört dörtlük konu pekiştirme testleri dokuzuncu sınıf matematik olarak da yayınlanmıştı. En güncel haliyle T Y T matematik olarak. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Her iki kitabın da tamamını bu oynatma listesinde sırasıyla çözümlerini e, konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım için bakın dokuzuncu sınıf için kazanım kavrama, tekrar testleri, çalışma soruları, çalışma testleri, O G M materyal soru bankası, mobil uygulamaları var. onuncu sınıflar için var, on bir on ikiler için var. T Y T için bakan sevgili arkadaşlarım burada gördüğün bakın temel yeterlilikle alakalı mezuna üç adımlar, Y K S yönelik sayısal yeterlilik, üç adım denemeler tamamı arkadaşlar A Y T için de kanalımda mevcuttur. Bunların da kısa yollarının linklerini ben bu videonun açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan kolaylıkla e, o linklerden erişebilirsiniz ilgili oynatma listelerine. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için arkadaşlar. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Güzel bir üçgen verilmiş. Güzel mi bir bakacağız. Aşağıda A B C üçgeni verilmiştir. A D A B'ye eşit. Üzerinde işaretlenmiş görüyorum. D E D C'ye eşitmiş. Bunlar da güzel. Hatta şurada bizim için şu açıların eşit olduğu da gösterilmiş. B A C yirmi altı derece üzerinde. E D A, E D A açısı arkadaşlar. Şurası yirmi iki dereceymiş. A B D alfa ne kadardır diyor. Sevgili arkadaşlar hemencecik hiç lafı uzatmadan söylüyorum. Bir ikiz kenar üçgen yakaladığında bunlar böyle birbirlerine eşitse sana düşen görev şu arkadaşların da şu açıların da birbirine eşit olduğunu söylemendir. Bu kaçmaz. İşe yarasın yaramasın. Bak ben burada eşitlik görüyorum. Demek ki buradaki açı ile sevgili arkadaşlar şu açı ile şu açı aynı açı. Şimdi bismillah buradan giriyoruz zaten. Şimdi buralar, burası alfa ise burası da alfa. Bak burası yirmi iki verilmiş. Şu geri kalan kısma ne kadar kalır sevgili arkadaşlar? Şu kısma hop alfa eksi yirmi iki kalır değil mi? Güzel. Bak zaten olay kendini belli etti. Biz E D C üçgeninden yürüyeceğiz. Bütün alfaları oraya biriktireceğiz. Alfaları, yirmi altıları vesaireleri arkadaşlar. Oradan olaya girizgah yapacağız. Bir üçgende bak A B C üçgeni. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açısına eşittir. İki iç açı kim? Alfa ve yirmi altı. yirmi altı artı alfadır. Burası sevgili arkadaşlar şu kısım A B C üçgeninin C'ye denk gelen kısmının dış açısıdır. E bak bunlar da birbirlerine eşitti. Ne dedim ben sana? Bu arkadaşla da bu arkadaş eşit.
Burası da yeşil. yirmi altı artı alfa. Sevgili arkadaşlar, senin muradına erme anına geldik. Çünkü bakın bir üçgen içerisinde tüm iç açıları bir şekilde nümerik olarak ifade ettik ve hepsini alfa cinsinden. Bu üçünün toplamı kaç sevgili arkadaşlar? Çık sokağa sor bir Ali Efendi'ye, hemen söyler. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksendir. Yani yirmi altı artı alfa şu artı yirmi artı altı alfa artı alfa eksi yirmi iki yüz seksen derece yapar. Konu kapanmıştır. Şuralarda derece tabii ki arkadaşlar. Anlaştık. Güzel. Bu durumda ne görüyorsun? bir, iki, üç tane alfa. Şurada dört artı otuz eşittir yüz seksen derece. üç tane alfa eşittir otuzu karşıya geçirdim. yüz elli derece. Herkesi üçe böldüm. Alfayı yalnız bıraktım. Alfa equals to fifty degrees. elli derece. Anlaştık mı arkadaşlar? Konuyu ne kadar güzel tatlıya bağladık. Böyle açı vesairelerde arkadaşlar azimle arkasından yürüyorsun, gidiyorsun. Temel kavramlar. iki. P, A B C üçgeni içinde herhangi bir nokta. Güzel bir nokta. A B C üçgenin çevresi elli birimdir. Buna göre P A artı P B artı P C. Bu arkadaş, bu arkadaş, bu arkadaş. İfadesinin en küçük tam sayı değeri nedir? Hmm. Arkadaşlar bu da klasik bir numaradır. Yapacağımız hareket şu. Bak şu uzunluklara A, B, C diyelim de şeyden kurtulalım değil mi? Uzun uzun bunlara hmm, işte A P, B P, P C demekten. A, B, C. Gel şu kenarlara da X, Y, Z diyelim. Bana neyi verdi arkadaşlar? X artı Y artı Z'nin elli olduğu verildi. Buradan yürüyeceğiz. Peki nereden yürüyeceğiz? Arkadaşlar üçgenlerde temel kavramlar. Bir <clears throat> ee, uzunluk bir üçgende, bakın A P B üçgenine bakın. Şu üçgene bakınız. Bir kenar iki kenarın toplamından küçük olmalıdır değil mi? Arkadaşlar yani buradaki x A artı B'den küçük olmalıdır. Bir de A eksi B'nin farkından da büyük olmalıdır. Ama bana en küçük değeri söyledi ya sevgili arkadaşlar. En küçük değeri dediği için ben buradan yürüyeceğim. A artı B artı C'lerin. Ee, yani bir de şöyle yazmana gerek yok. A eksi B'nin mutlak değeri. Ben bu kısmı ile ilgileniyorum. Gel şimdi A P C üçgenine bak. Bu üçgene baktığımda da arkadaşlar sevgili Y A artı C'den küçük olmalı. Güzel. Şimdi kendini belli etti. P B C üçgeninde de sevgili Z B artı C'den küçük olmalı. Arkadaşlar eşitsizlik, sen denklemler ve eşitsizlikleri zaten canını okudun, hep çözdün. Taraf tarafa topla bakalım. Taraf tarafa toplama arkadaşlar eşitsizliklerde herhangi bir mahsuru yoktur. Topladığımda bak x artı y artı z ki sana verilmişti, bak işe yaradı. Arkadaşlar iki tane A, iki tane B, iki tane C var. Hop sen bunu iki parantezine alsan A artı B artı C olur değil mi? Bak iki A artı iki B artı iki C. Hemen olaya erken el koyduk. Sevgili arkadaşlar A artı B artı C. Şu ifade kaç? Zaten söyledi bana. elli birim. Hop elli. İki tanesi elliden küçükse her iki tarafı ikiye bölerim değil mi? Yolcu yolcu. Hop bunlar büyük olmalıdır. elli bölü iki yani yirmi beş. Arkadaşlar A artı B artı C bak nasıl ortaya çıktı hemencecik. yirmi beşten büyük olmalı. Benim bildiğim de arkadaşlar yirmi beşten büyük en küçük tam sayı yirmi altıdır. Konu kapandı. yirmi beş diyemezsin çünkü o zaman eşittir olmalıydı. Eşittir olmaz. O zaman dümdüz çizgi olurlar. üç numara. Verilen diyor A B C üçgeninde aşağıda verilen A B C üçgeninde D noktası A C'nin E noktası A B'nin orta noktasıdır. Sevgili arkadaşlar bak bu E bu da D orta noktalarsa D E'ye biz ne diyoruz sevgili arkadaşlar? D E doğru parçası orta e, orta tabandır diyoruz değil mi? Orta taban. Güzel. D E yedi birim. Oo ne güzel verilmiş. Bak burada verildi yedi. F C X burası Y birimdir. F A B C üçgenin içinde herhangi bir nokta olduğuna göre X artı Y'nin en küçük tam sayı değeri nedir? Sevgili arkadaşlar bu orta taban ise sen bunu benzerlikten de biliyorsun. Henüz tam öğrenmemiş olabilirsin. Benzerliği ileriki konularda da öğreneceksin. Bu orta taban arkadaşlar alt tabanın yarısıdır. Yani bu arkadaş yedi ise bu arkadaş on dörttür. B C uzunluğu eşittir iki tane D E. Tamam mı? Koşulumuz ne? Hem burayı iki eşit parçaya bölecek hem de burayı iki eşit parçaya bölecek. Burayı on dört bulduk mu? Bulduk. Şimdi klasik şeyimizi yazabiliriz arkadaşlar. X artı Y, bak şu üçgende X artı Y sevgili arkadaşlar ee, toplamı ne olmalı? on dörtten büyük olmalı. Çünkü iki e, kenarın toplamı şu arkadaştan büyük olmalı. En küçük dedi. Sevgili arkadaşlar en küçük dediğinde mümkün olduğunca buraya yaklaşması gerektiğini sen zaten bilirsin değil mi? on beş çok açık ve seçik gözüküyor zaten. Bu arkadaş on dört, on üç olamaz. on dördü tamamlayamaz ki, kavuşamazlar yani. Bak on dörtten büyük olacağı çok açık. Formül bile yazmadan görürsün bunu. on beşi gönül rahatlığıyla işaretlersin. Şöyle bir nokta olmadığı çok açık değil mi F'nin? Çünkü böyle olsa büyüyor.
Mümkün olduğunca B C'ye yaklaşan bir şeyler olmalı. Yaklaşsa yaklaşsa ikisinin toplamı on dört olsa o zaman düz bir çizgi olurlar. O yüzden düz bir çizgi olmamaları için şöyle bir üçgen oluşturabilmeleri için açı açı tam sayı değeri olarak arkadaşlar on beş olur. Harika. Nefissimo diyerekten dört ile devam ediyoruz. Aşağıda verilen K L M üçgeni için K M L kırk beş derece. K M L hiç de kırk beşe benzemiyor ya. Değil mi sevgili arkadaşlar? kırk beş derece şöyle bir şeydir bak. Ben sana göstereyim. Dik yaparsın. Şuralar birbirlerine eşittir. Bak şimdi biraz kırk beşe benzedi. Bu çok kırk beşten büyük bir açı. Neyse. Ama yani bunlar neyse derken bunlar senin kafanda olsun yani. Hiçbir şey öğrenmesen bile gerçek hayata döndüğünde kırk beş derecenin yaklaşık neye tekabül ettiğini bilmen bana sorarsan buradaki işlemlerden çok çok daha önemli. Evet görüyorum görüyorum. Ee, kırk beşten büyükmüş. Bak bak. Ha kırk beş değilmiş. kırk beşten büyükmüş. Ha tamam kabul. Tamam tamam kırk beşten büyükmüş. O kadar lafı boş boş ettik iyi mi? K M sekiz kök iki, L M yirmi üç, K L'nin en küçük tam sayı değeri. Şimdi sevgili arkadaşlar şair bana burada ne anlatmak istiyor acaba? Ona bir bakalım öncelikle. Anlatmak istediği şu. Gel seninle şuna bakalım. Bak şurası bir an kırk beş dereceyi düşün. Tamam, kırk beş derece. kırk beş derece olsa bu x kaç olurdu? kırk beşten büyük olduğunda bak büyük olursa bu x büyüyor. Dikkatini çekiyor mu? Bak kırk beşten büyük olunca x büyüyor. Olabileceği en küçük. O zaman ne yapıyorsun? Ya arkadaş diyorsun bu kırk beş olsun. Ben bunu böyle bir kırk beş ile bir çözeyim. kırk beş derece olduğunda bakalım ne oluyor? Sevgili arkadaşlar gel bunu kırk beşe bir getir. Hop, bak şöyle kırk beşe getirdim. Ha ama burası da sekiz kök iki. Bozmayalım o zaman. Kafan karışır. Burası kırk beş gibi düşünerek öyle çözeceğiz. Çünkü kırk beş derece olduğunda en küçük halini alacak. Biz bunu bulacağız. Sonra diyeceğiz ki ya diyeceğiz bu x bundan büyük olmalı. Bundan büyük en küçük tam sayı. Güzel. Arkadaşlar burası kırk beş olursa bu soruyu nasıl çözerim ben? Hocam hadi çöz bakayım. Kosinüs teoremi var. on birinci sınıfta öğreneceksin. Ama en kolayı şu. Buradan dikme indiriyorsun. Dik. Arkadaşlar diki indirdim. Bak burası kırk beş. Burası da kırk beş olur. Şimdi ben sana az önce burada çizmeye çalıştım ya bak kırk beş, kırk beş ikizkenar dik üçgendir arkadaşlar. Burası A kadarsa burası A kadardır. Hocam Allah aşkına söyle. Burası A kadarken şu uzunlukta hiç A kadar olur mu? Sevgili arkadaşlar bu çizimin hatası. Mecburen biz böyle çizmek zorunda kaldık. Ama gerçek manada kırk beş kırk beş doksan üçgeni budur. Şu kenarlar birbirine eşittir. Hadi bunlara A A dedik. İstiyorsan iki iki de. Arkadaşlar Pisagor bağıntısı yaptığında da sevgili hipotenüste A kök iki olur. Sen bunu şuradan bilirsin. Bak kareyi düşün. Kare. A A kenarları. Köşegen arkadaşlar A kök iki kadardır. Burası da A kadardır. kırk beş kırk beş. Tamam mı?
E, kareden bozma bir e, ikizkenar dik üçgendir bu. Peki hocam buradan nereye gidiyoruz? Heh, sevgili arkadaşlar burası A, burası A dedim ya. Normalde bak A, A, A kök iki dedim. Bak sekiz kök iki demek ki buralar sekiz, sekiz. Şu arkadaş da sekiz, bu arkadaş da sekiz. Ya hocam ben bunu nereden bileceğim? Bilmiyor musun? Bak ben yıllarca şöyle yaptım. Buraya A, buraya A dedim ya. Pisagor yaptım. A kare artı A kare eşittir sekiz kök ikinin karesi. İki tane A kare topladım bunları. Şurada da bak sekizin karesi kaç? altmış dört çarpı bunun karesi kök ikinin de iki. İkiler vedalaştı. Bak A kare eşittir altmış dört, A eşittir sekiz. Gördün mü? Ben yıllarca böyle yaptım. Ama sen kırk beş derecelik dik üçgeni biliyorsun artık yani. A, A, A kök iki bitti. Arkadaşlar bak burasını sekiz buldum. Toplamı yirmi beşti. Pardon yirmi üç yazıyor. yirmi beş okuyorum. Buraya kaç kalır? on beş kalır. Arkadaşlar sekiz, on beş. Yine yap Pisagor'unu. sekizin karesi artı on beşin karesi eşittir x kare. Sen bunu biliyorsun. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni. Hop bunu da on yedi buldun. Bilmeyenler Pisagor yapabilir. Hiç utanılacak da bir şey yok. Yap. Sevgili arkadaşlar biz şuradan şuna ka- karar verdik. Eğer bu, bu yaptığımız şu. Burası kırk beş derece ise bu arkadaşın alacağı değer on yedi. Konu kapandı. Ve bana dedi ki bu dedi kırk beşten büyük ve x'in alabileceği en küçük. E sevgili arkadaşlar kırk beşten büyük dediğine göre bunu benim biraz daha büyütmem lazım. Bak bu büyüyünce, şu açı büyüyünce x de büyüyor. Arkadaşın alabileceği en küçük değer kaç olur? on yediden büyük on sekiz olur. Değil mi? Harika. Yapacağımız bu. Ha bundan önce şöyle diyebilirdin. Daha önceki yaptığımız şeylerde de x sevgili arkadaşlar hangi şeyler arasındadır? Şu iki arkadaşın toplamlarından küçük ve farklarından da küçük, büyük olacaktır değil mi? Böyle yürürsen yanılma payın var. Böyle düşünürsün normalde. Ama sana bir koşul daha söyledi. kırk beşten de büyük olacak. Bu kırk beşten büyük olma koşulu buradaki şu küçük büyüktürü yendi. Bu koşul bu koşulu yendi. Şu koşulumuz hala geçerli ama şu koşulu yendi bu arkadaş. Bu zaten bana on yediden büyük olmalı dedi. Anlaştık mı? Harika. Haydi devam edelim beş numara ile. five, number five diyor ki arkadaşlar. Bir A B C üçgeninde A B C altmıştan küçük. Yine bak aynı benzer şeyleri yapacağız. A B altı birim ve B C sekiz birimdir. Ne kadar güzel. Buna göre A C uzunluğunun en büyük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar gelin bir tane A B C çizelim.
Hop. A, B, C ve A B C'yi de arkadaşlar A B C altmış derece şeklinde çizelim. Burası altmış derece. Güzel. A B altı birim buraya yazdım. B C sekiz burayı da yazdım. Hop. Anlaştık. Güzel. Buna göre diyor A C uzunluğunu, yani şu arkadaşın gene X diyelim gelin biz buna, değil mi? Efendi efendi. Genel temayüllere uygun olaraktan. Buraya da X dedik arkadaşlar. Sevgili X'in en büyük tam sayı değerini soruyor. Bak yine ne yapacağız? Yine aynı şeyi düşüneceğiz. Diyeceğiz ki sevgili arkadaşlar burada da olan bak A, bu sefer altmıştan küçük. altmış olsaydı bu kadar olurdu diyeceğiz. Biz diyeceğiz ki altmıştan küçükse bak küçük olunca X'ten küçük X küçülüyor. Bu arkadaşın alabileceği en küçük değer ne olabilire bakacağız. Ha gel bakalım. O zaman bismillah bir girelim. İndir yine dikmeni. otuz altmış dokuzlar e, çok severler arkadaşlar. Bak burası dik oldu. Burası altmış ise bak burası otuz derece oldu. otuz derecelik bir dik, dik üçgen gördün mü sevgili arkadaşım? Şöyle kalk hafiften kimseye çaktırmadan bir göbek at. Neden? Biz biliyoruz ki sevgili arkadaşlar e, e, hipotenüsün yarısıdır otuzun gördüğü dik kenar. otuzun gördüğü kenar hipotenüsün yarısıysa burası üç olur. Tamamı sekiz sevgili arkadaşlar. Burası üç ise buraya da kaç kalır? beş kalır. Ha, güzel gidiyoruz ama fena değil. Yine bir Pisagor bağıntısını yaparsın. Şurada şuraya H diyelim. A H uzunluğu için arkadaşlar bir Pisagor bağıntısı yaparsın. Bunun karesi artı bunun karesi bunun karesi ya da otuz altmış doksan üçgeninden bilirsin. Bak otuz altmış doksan üçgeni şöyledir. Şurasını otuz dedik ya. bir birim, iki birim, burası da kök üç birimdir arkadaşlar. Dik üçgenli otuz derecelik dik üçgen. Yaparsan da zaten Pisagor'unu görürsün. Bu arkadaş da üç kök üçtür. Bunun şu kısa kenarın kök üç katı kadardır. Anlaştık. Sevgili arkadaşlar bak yine x'e yaklaştık çaktırmadan. Şimdi x'in karesi eşittir üç kök üçün karesi artı beşin karesi. Burada mecburen Pisagor yazıyorum. Çünkü neden sevgili arkadaşlar? Ee, özelliği, bir özel şeyi yok. Bu yirmi yedi seksen bir artı e, yirmi beş. Bir dakika ya, burada ben bir şeyde bir yanlışlık mı yaptım? Karesi dokuz. Ha, yirmi yedi ya, yirmi, seksen bire kim gitti ya? dokuz ve üç çarparsan yirmi yedi olur. Bu da yirmi beş. Arkadaşlar x kare kaç? Hop elli iki oldu. X ne olur sevgili arkadaşlar? Kök elli iki.
Bak burada da şunu söylüyorsun. Bir an. Eğer bu altmış derece olsaydı burası kök elli iki kadar olurdu. Ama şimdi az önce Şimşek hocamız gösterdi zaten. En fazla olacağı bu altmış ya arkadaşlar. Hop daha küçük olmalı. Yani senin aradığın şey kök elliden daha küçük. Kim bu? Arkadaşlar yedi, sekiz, altıyı çiz. Köklü sayıları ta-, e, tahmin edeceğiz. Bu arkadaş kök otuz altıdır. Bu kök kırk dokuzdur. Bu kök altmış dörttür değil mi? Kök elli iki nerede? Burada. He, bu uzunluk arkadaşlar x yedi ile sekiz arasında bir değer değil mi? O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Kök elli ikiyi geçmeyecekse yedidir. Ya da şöyle diyebilirsin işte e, bu arkadaş kök elli ikiden küçük olacak. Anlaştık? yedidir yani. altmış derece olsaydı kök elli iki olabiliyordu. Kök elli ikiden küçük ilk doğal sayı yedidir. altı numara sevgili arkadaşlar, şans eseri bulacağımız sorulardan bir tanesi daha. Diyor ki A B C ve E F'de birer üçgendir. D B C E F noktaları doğrusaldır. Burası otuz derece üzerinde, kırk derece üzerinde. Alfa artı beta artı x artı y eşittir iki yüz kırk derece. O alayını da vermiş arkadaşlar. Asker gibi dizmiş. Buna göre B A C açısı kaç derecedir? B A C. B nerede? A nerede? C nerede? Arkadaşlar çıkmamış. Burası F. Burası B. Burası da C. B A C üçgeni. B A C şurayı soruyor yani. Tamam mıyız? Güzel. Buraya yürüyeceğiz. X vermişlerdi. Alfa da verildi. Tamam ya, A açısı diyelim. Bunu bulacağız. Tamam mıyız? Tamam. Arkadaşlar bismillah bir girelim. Bak burada da yürüyeceğimiz hareket şu. Alfa, X, Y'ler arasında bir ilişki kuracağız. Bir üçgende iki iç açının toplamı yani alfa artı otuz kendisine komşu olmayan dış açıya yani x'e eşittir. Bunu aldık, bir kenara koyduk. Yine buradan bak R C D üçgenine bak sevgili arkadaşım. İki iç açının toplamı yani kırk ila beta'nın toplamı kendisine komşu olmayan sevgili y'ye eşittir. Bunu da aldık. Yazdık mı? Yazdık. Şimdi sevgili arkadaşlar bana bir de şöyle bir güzel bilgi vermişti. Ne demişti? Alfa artı beta artı x artı y artı iki yüz kırk. Sevgili arkadaşlar x ve y yerine bak şunları yazarsan alfa beta cinsinden. Alfa artı beta şunları yazıyorum. Bak x yerine bunu yaz. Alfa artı otuz. Beta, e, y yerine de bunu yaz. kırk artı beta. Hepsi kaçmış arkadaşlar? iki yüz kırk imiş. Güzel. Bak ne kadar güzel yerlere gideceğim. İki tane alfa var. İki tane beta var.
Eşittir. Burası yetmiş. Karşıya attım. Kaç yaptı arkadaşlar? yüz yetmiş derece yaptı mı? Yaptı öğretmenim. İkişer tanesi yüz yetmiş ise birer tanesi kaç yapar arkadaşlar? Alfa artı beta. Hani iki parantezini alıp yüz yetmişi ikiye bölüyorsun. seksen beş derece. Anlaştık mı? Evet. T Y T'ciler için gibi çözüyormuşum gibi sevgili arkadaşlar. Şöyle yapacağız burada da. iki parantezinde alfa artı beta eşittir yüz yetmiş. Şimdi yüz yetmişi ikiye böl seksen beş. Bunu aldık bir kenara koyduk. E şimdi sevgili arkadaşlar bak şu üçgende ne görüyorsun? X var, Y var. X artı Y artı A açısı yüz seksen derece olacak değil mi? Senin ihtiyacın olan X artı Y'yi bilmek. Sen X artı Y'yi bilirsen A açısı zaten ortaya çıkar. E bu da burada ortaya çıktı. Alfa artı beta artı X artı Y iki yüz kırk derece miydi? Evet öyleydi, bana söylemiştin. Alfa artı beta'yı biz şu an az önce kaç bulduk? seksen beş bulduk. Bu durumda arkadaşlar X artı Y kaç olur? İkisinin toplamı. Dıp dırırıp dıp dıp dıp. Aa, X artı Y'yi bulamadık, iyi mi? yüz kırk, iki yüz kırk özür. Eksi seksen beş. Hop kaç oluyor sevgili arkadaşlar? Aa, yüz elli beş mi oluyor? yüz elli beş. Evet. X artı Y yüz elli beş. E sevgili arkadaşlar bak şu yüz elli beş. Alo polis gibi oldu, polis imdat. yüz elli beş karşıya A açısı kaç olur? yüz seksen eksi yüz elli beş olur. Kendileri de yirmi beş derece yapar. Konu kapanır. Anlaştık değil mi? Harika. Geldim yedi numaraya. yedi numara der ki aşağıda verilen şekilde A B D E'ye paraleldir. Hiç affetmeyiz. B A C açısı alfa cinsinden iki alfa eksi sekiz. A C D açısı da alfa cinsinden alfa eksi on. Ve C D açısı da arkadaşlar üç alfa eksi iki olarak bize verilmiş. Hepsi alfa cinsinden veriliyor. Buna göre alfa kaçtır? Allah Allah. Biri Hanya'da, biri Konya'da. Bunlar arasında nasıl bir ilişki kuracağım? Arkadaşlar iki tane doğru birbirlerine paralelse bunları hiç şeyini bozma. Sen de bunları uzat. Bak uzat. Doğrultularını al. Aldın mı? Aldın. Sevgili arkadaşım bak bana söyle. Şurası iki alfa iç ters açılar değil mi? Bak. Ya da şurasına gel. Şurası yöndeş açı. Bununla yöndeş. Bunlar da ters açı. Burası da iki alfa eksi sekiz kadar olur. İç ters açılar. Hani sen Z kuralı diyebiliyorsun ya. Heh, işte o. Sevgili arkadaşlar şu arkadaş da şurası da burası doğrusal açı ya. yüz seksen eksi üç alfa eksi iki değil mi? Evet öğretmenim odur. E sevgili arkadaşlar şimdi bana söyle bak.
Yine bunu da yine burayı da alfa cinsinden yazabilirsin. yüz seksen eksi diye. Sonra üçünün toplamı yüz seksen diyebilirsin. Ya da şu açıyı yazdım. yüz seksen eksi eksi yedi içeriye at. Eksi üç alfa artı iki. Bu açı artı şuradaki açı eksi on eşittir. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşittir. iki alfa eksi sekize eşittir. Konu kapanmıştır. Anlaştık mı arkadaşlar? Harika. Bak burada eksi iki alfa var. Değil mi? Eksi iki alfa. Sağa attım. dört tane alfa yaptı. Burada hop eksi sekiz var. Eksi sekiz de burada var. Bunlar da yolcu. yüz seksen kaldı. Burada alt tarafı bir işlem yaptık. Her iki tarafı da dörde böldüm. yüz seksenin dörde ben şöyle bölerim sevgili arkadaşlar. Önce ikiye bölerim doksan. Sonra bir daha ikiye bölerim kırk beş. Harika. Alfa kırk beş dereceymiş arkadaşlar. Çaktırmadan da burada işaretlemişiz. C şıkkı. Tamam mıyız? Harika. sekiz numara. A B C üçgeninde B, D, E, C noktaları doğrusaldır. E, C, E, F, F, D, D, A, D, B. Yani duyan gelmiş arkadaşlar. Hepsi de birbirine eşitmiş. Bak, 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 bak. Güzel. A B C kırk sekiz bir tane de bilgi vermiş. Allah razı olsun. Yani herkes birbirine eşit. Bir tane de değer vermiş. Allah razı olsun diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yine dualarımızı eksik etmiyoruz beyefendi. Allah razı olsun. F D E yani şu minnacık göz testi yaparcasına sorulan şu alfa açısı kaçtır diyor. Sevgili arkadaşlar, eş, e, ikizkenar üçgen gördük mü hiç affetmiyoruz. Bak bu arkadaşa ne diyeceğim? Hop. Bunlar taban açılar. Hemen buralara alfa, alfa, pardon var mıydı? Ay buraya alfa demiş ya, biz buraya x diyelim. X, X. Tamam mıyız arkadaşlar? Şuralar X, X. Şimdi dikkat et. İki iç açının, iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan şurası dış açıya eşittir. Burası kaç? iki x. Harika. E sevgili arkadaşlar bak burası da ikizkenar üçgen, burası da iki x. Yani alfa aslında eşittir iki x. Ben x'i bulursam da soruyu çözeceğim. Şimdi buradan bir geldik. Biraz da sağdan gidelim. Şöyle de şurayı da bir bağlayalım. Burası da arkadaşlar şu açıda bak iç, e, iç açılarımın toplamı yüz seksen olacak ya. yüz seksen eksi dört tane x değil mi? Çünkü dört x burada değil mi? yüz seksenden dört x'i çıkartacağım. Güzel, fena gitmiyorum. Şimdi şurayı da yine bunların cinsinden söyleyeceğim. Hatta devam edelim oraya. Sevgili arkadaşlar bak kırmızı, yeşil ve mavinin toplamları yüz seksen olacak mı? Evet. O zaman bak burası yüz seksen eksi dört x artı x. Hadi şuraya da a de, artı a yüz seksen olacaklar değil mi? Güzel. E zaten yüz seksen burada. Bak buranın da üç x olması gerekiyor. Tamam. Burası da üç x. Tamam mıyız? Tamamız. E sevgili arkadaşlar durmuyordu. Domino taşı gibi. Bak eşit eşit. Burası da üç x.
Domino taşı gibi değil mi? Yürü. Yürü seni kim tutar değil mi? Harika. Sevgili arkadaşlar. Ee, bak burayı da kırk sekiz vermişti. Eşit eşit. Burası da kırk sekiz değil mi? Evet öğretmenim, burası da kırk sekiz. Ee, ne yapacağız şimdi? Tıkandık mı? Hayır. Büyük resme bakma anı sevgili arkadaşlar şimdi. Büyük resim mi? Ne demek istiyorsun hocam? A, B, C üçgenine bak. İç açılar toplamımız kaç olacak sevgili arkadaşlar? Tabii ikisine yüz seksen derece olacak. Yani şurada görmüş olduğun kırk sekiz artı burada görmüş olduğun kırk sekiz artı üç x, burada görmüş olduğun x. Hepsinin toplamı da yüz seksen derece olacak arkadaşlar. Anlaştık mı? Anlaştık. Topla bakayım Alican. Hop, dört tane x eşittir yüz seksen eksi doksan altı. dört tane x eşittir. Bundan bunu çıkartırsak kaç kalır arkadaşlar? seksen dört kalır. Yanılmıyorsam. Böl dörde. Hop hop. yirmi bir. X arkadaşlar yirmi bir. Ben iki alfa iki tane x yapar dedim. iki çarpı yirmi bir eşittir kırk iki derece. Diyarbakır şıkkını hiç affetmem. Hunharca işaretlerim. Anlaştık değil mi sevgili arkadaşlar? Nefisiyim o. Şimdi sevgili arkadaşlar şuradaki başta test hatırlattığım testleri tekrar hatırlatıyorum. Bütün bunlara bakmanız hayrınızadır. Kanalımda hem matematik hem de fizik olarak tamamı mevcuttur. dokuzlar, onlar, on birler, on ikiler, T Y T'ler, matematik, fizik, bak dört dörtlüklerin hem T Y T'ler hem A Y T'ler, A Y T'ler. Bugün itibariyle bu böyle. Yani e, iki bin yirmi üç Kasım ayıyla daha da ileride bunlar çoğalacak inşallah. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.